Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Rainbow Friends Challenge challenge yapıyoruz. Kutuya girmeme challenge'ı. Yani bu böyle kutuya giremiyoruz. Şu anda başlamadı challenge. Bu arada efsanevi kutumu çıkardım. Size göstereyim buradan. Aha bakın efsanevi. Hava atmaya çalışmıyorum. Şimdi girelim, başlıyoruz. Arkadaşlar şu anda challenge'ı başlattım. Challenge'ımız başladı. Şu anda kutuya girmek yasak. Kutuya girmeden oyunu bitirmemiz lazım. Bu zor olacak. Umarım Blue çıkmaz. Lan onu ben alacaktım. Umarım Blue çıkmaz. Amin. Duamızı da ettik. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Ay. Duamızı da ettik. Alayım şunu. Şu an onu ben alacaktım. Tamam. Şimdi getirip bunları elimden bırakmak. Arkadaşlar biraz bunu ıslandırmam lazım. Yoksa yetmeyecek zamanım. Hadi hadi. Az kalsın Blue'ya yakalanacaktım ha. Git Blue, Blue git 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 git. Kış Blue kış. Ha tamam bitti. Hallettik bu işi de bizim ekip. Oyunu hızlı bitirdik. Tamam bu bölümü bitirdik. Sıradaki bölüme geçecek. Verdim oyu. Hadi hadi oyu ver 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 ver. Bu arada devamı gelmek için devamı gelmek için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aa, aha o karakter benim eski karakterime benziyordu Yiğit. Yaşlı amca konuşuyor yine. Bu arada abi, abi beni sevenler varsa yoruma yazsın. Abi ben seni seviyorum desin. Neyse devam edelim. Hadi. Bizim karınca kafa konuşuyor. Bu ne ya, balık gözlü gibi.
Hadi. Gazi yedi olmuşum. Oyunu yedi kere bitirmişim. Wow. Alayım şunu. Amacımız oyunu kutuya girmeden bitirmek. Veya bu challenge'a uymazsam cezamız yok arkadaşlar. Kaybediyorum. Cezayı yakında koyabilirim. Cezayı belki başka videolarda koyacağım. Şimdilik Blue'ya rastlamamam lazım. Şu anda sıkıntılı Blue. Tamam. Hadi sarıcığım. Beni götür. Hadi yakaladı beni. Götürüyor, götürüyor. Aha Blue'lu yeşili gördüm. Tamam. Oy. Lan harita dışarı çıktım. O kurtuldum. Oy oy. Haritanın dışarı çıksaydım girmesi zor olurdu. Oh. Çıktık çıktık. Yoksa baştan gelmek zorunda kalırdım haritaya. Biliyorsunuz arkadaşlar. Yent parayı verdim ya. Hmm. Allah. Nereden buldu beni? Ya yine mi bulundum? Hadi. Bırak beni oraya. Cevap. Oh, trambolini atladık, kurtulduk. Şu an şeye giremiyorum. Benim sevmediğim şu anda karakter Blue. Blue çok sıkıntılı. Allah Allah. Yokum ben, yokum. Gelme lan. Oh yeter yeter. Tamam sen de iyi oynadık. İyi oynadık, iyi eğlendik. Umarım Blue gelmez. Blue gelirse abi Blue niye ortalıkta gözükmüyor? Blue diğer tarafta galiba.
Son iki tane kaldı. Bulan var mı? Challenge'ı iyi oynuyorum ha. Aa, gördüm. Lan hadi sen nereden çıktın? Hayır. Ya yanından geçeyim diyorum ya. Neyse arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Challenge'ımız Challenge'ı yapamadım. Çünkü bizim tol bizim terlik orada duruyordu. Artık ona tuvalet terliği mi desem ya? Selam eş, seni de seviyordum ama eskiden çocukluğumda izlerdim onu. Neyse şurada video kapanışını yapayım. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.